Sonra abimle görüşecek mi?
Evet.
Ne yapıyorsun oğlum? Eymen.
Kart, polisler kartına bakın.
Bu kartlar senin mi abinin mi?
Abine.
Senin kartların nerede?
Hı. Gizelim.
He, gizli yerin
Orada orada.
Burada.
orada mı?
Kağıdın altında.
Burada.
Senin kaç tane kartın var?
Beş tane.
yirmi, yirmi beş.
Yirmi
Futbolcu kartı mı oğlum bunlar?
Ay yirmi üç.
yirmi.
Ne kartı bunlar?
Brawl Stars da var.
He, Brawl Stars'ta var.
P U B G'da.
Evet arkadaşlar, Enes ve Eymen'in bir sürü futbolcu kartı var. Bunlarla oynuyorlar, sürekli beraber de oynuyoruz.
Benim burada da var şu an.
Bugün size onları anlatacakmış değil mi oğlum? Ee, bunları ayırmış değil mi? Ne kategorisine göre ayırdın?
Hı hı.
Ne özellikleri var bu ayır, ayırdığın kartların? Ne bunlar şimdi?
Yani serilerine göre.
Ne demek seri?
Bak.
Heh.
Bu bu. Hepsi bu seriden.
Tamam.
Bunların hepsi de bu seriden.
Bunlar efsane kart mı oluyor?
Efsane kart. Bunda elmas var, altın var, gümüş var, efsane var. Ben de gümüş bir tane.
Elmas ne? Altın ne? Efsane ne demek?
Yani onları bilmiyorum.
Hani söyledin ya, efsane kart
En özel kart.
ölen futbolcular mı?
Ölen futbolcular efsane oluyor.
Tamam.
İyi futbolcular elmas.
O benim abi, abime ben ve sen de bizi göreceksin.
Bazıları gümüş.
Ne ben güneş yapacağız?
Ee,
Abiyle
Bazıları da altın.
bu videodan sonra birazdan.
ve sen.
Tamam. Ben e, elmasla şeyin ne özelliği olduğunu biliyorum.
Evet. Altının mı?
Hayır, elmasla e, efsanenin.
Heh. Tamam. Şimdi o kartlarda kimler var?
Abi, birader abiyi sen de, sen de yine yapacağız değil mi?
Yani bir sürü futbolcu var.
Tamam, yapacağız oğlum.
Abi de yapacak mı?
Hı?
Abi de yapacak. Birazdan bize abi de katılacak.
Bir de burada.
İlk önce bu, bunları yapacağım.
Tamam, yapalım. Ne yapacağız? Burada mı açacaksın onları yoksa başka bir yerde mi açacaksın?
Buradan anlatacağım.
Anlat bakalım, hadi bekliyoruz.
De Paul.
Kim?
De Paul.
He, yani benim futbolla aram ve futbolcularla aram pek iyi değil.
Ben çoğu biliyorum.
O yüzden bunların çoğunu bilmiyorum diyebilirim.
Ben biliyorum. De Paul bilmiyordum.
Tamam. Evet.
Depay bilmiyordum. Yine De Paul.
Bunlar hangi takımın oyuncuları?
Carrasco. Bu Atletico Madrid. Bu da Atletico Madrid. Bu Barcelona. Bu neymiş bakalım?
Depay mı Barcelona?
Depay Barcelona.
He.
Bunu bilmiyorum.
Baba.
Bu bu işte Atletico Madrid.
Baba çık çık hadi ne?
Oğlum atlama. Atlama yüksekten.
Şunu bilmiyorum.
Evet.
Paris Hakimi biliyordum.
Tamam.
Mendy'yi.
Hadi buyur.
Chelsea takımından. Di Lorenzo bilmiyordum. Carrasco, Fekir biliyordum. Bebo.
Hep açacak mı onlar sen şimdi?
Hayır.
Hı, ne yapacağız?
Çıkardıklarım işte.
Hani biz seninle bir oyun oynuyorduk ya.
He, onu oynarız.
Baba sonra güneş yapacağız
Bir dahaki
Biz
değil mi?
videoda.
önceden bizim küçüklüğümüzde
Baba sonra güneş yapacağız değil mi? Baba sonra güneş yapacağız değil mi?
yapacağız oğlum. Bizim abi de ikinizi ben sizin döveceğim.
Abin de yapacak mı?
Siz hiç merak etmeyin. Oğlum ee, bizim küçüklüğümüzde de futbolcu kartları vardı.
Baba bir şey bir, beni kaçan ve abi değil mi?
Biz evet oğlum ikinizle de güreşeceğiz. Ee, bizim zamanımızda da futbolcu kartları vardı oğlum. Biz onlarla da oyun oynuyorduk arkadaşlarımızla. Ama bu gibi değildi. Farklıydı bizim kart, kartlarımız.
Hmm.
Siz hani şimdi e, sizin kazanmanız da farklı, bizim de farklı değil. Biz aynı oyuncular çıkınca kazanıyorduk.
Giydim.
Me- mesela Power Power çıkınca kazanıyorduk. Ama sizde şuradaki puanlara göre kazanılıyor değil mi?
Biz şu, şuradaki sayılara göre.
doksan üç yazan. Ne o sayı?
Yani e, bu serilerde yetenek, bunlarda güç galiba, bilmiyorum.
Hmm, yetenek ve güç. Peki onları kim be- belirlemiş? O sayıları kim vermiş ona, o puanları?
Yani bence kim kartları kim yaptıysa tahmin etmiş bu bu kadar. Bu, bu doksan iki mesela, bu seksen sekiz.
Bence tahmin değildir oğlum.
Hayır, oynayışına, oynayışına göre tahmin etmiş.
Tabii oynayışına göre, attığı gollere göre değil mi?
Mesela bunu seksen dört yapmıştır.
Ben sonra abiyle güneş, sen abiyle bizi ikimize geleceksin değil mi?
Evet evet.
Evet oğlum.
Mesela bunu doksan yapmış.
Atlama oradan.
doksan.
Atlama.
Çok iyi biri geliyor.
Kim o?
Ve özel.
Hmm.
Messi.
Messi'nin kaç puanı mesela?
doksan sekiz.
Oo.
Bu kartlarda doksan sekiz.
En yüksek yüz mü peki?
Ne?
E, en yüksek yüz mü?
Hani en yüksek yüz. yüz. Bunlarda yüzden sonrası yok.
Ha.
Ben de bunlarda bu seriden ne Messi
Tamam. Hepsini açmaya gerek yok.
Ya baba.
istiyorum.
Az da bunlardan açalım.
Dur.
Baba ya çek elini.
Ben hızlıca
Ya baba.
Evet.
Ya baba.
Ama oğlum biraz rahat ver biraz.
baba
Heh.
Ay baba.
Anlamıyorum. Ne diyor? Anlamıyorum oğlum. Ne diyor?
aynı çıkanları şuraya koyayım. Aa bu benim arkadaşım vardı okulda.
Baba biraz çıkar anne. Gözlerini çıkar mısın?
Kim o?
Duyla.
Siz okulda böyle kart oynuyorsunuz mu?
Ya.
Evet, arkadaşlarımın da var. Bir tane daha özel geliyor. Cristiano Ronaldo.
Ha, sende kitabı var değil mi?
Evet, Messi'nin de var.
Messi'nin de var.
Diaz.
Ronaldo'nun da var.
Sen o ikisini bitir. Başka kitaplar da alırız.
E ben ben Messi okuyorum şu anda.
Tamam. Messi okuyorsun. Messi bitince Ronaldo ok- okuyacaksın.
Yani o bitince de başka Beşiktaş kitabı gördüm onu.
O bitince de
Beşiktaş değil mi?
Beşiktaş kitabını alalım.
Ben Fener, ben,
Sen hangi takımsın oğlum?
Dur Mbappe'yi göstereyim.
ben, ben, ben Fenerbahçe.
Ha, şu yoktu. Fenerbahçeli.
Fenerbahçelisin sen.
Ben Fenerbahçeliyim.
Bak. Baba.
Peki. Heh.
Baba ben Fenerbahçeliyim.
Mbappe'yi bulayım. Sonra diğerleri aynı zaten.
Baba ben
Efendim oğlum.
Aa, Pjanic.
Fenerbahçeliyim.
Tamam oğlum. Süper.
Pjanic bunu da göstereyim. Beşiktaşlı benim gibi.
Sen de büyüyünce Fenerbahçe'nin kitabını alırız sana.
Bir tane daha çok özel biri var.
Tamam mı? Hadi bakalım. Kim o?
Muhammed Salah. doksan dört.
Muhammed Salah. Ha, o hangi takımda oynuyor?
Liverpool.
Nereli o?
Mısırlı.
Hmm.
Avusturyalı Sabitzer var. Mbappe'yi bulayım. Diğerlerine geçeceğim.
Mbappe hangi takım?
Paris Saint-Germain. Yok mu Mbappe vardı ya. Kaldı mı yoksa?
Bu senin kart çantan mı?
Koyamadım diye hatırlıyorum. Hı.
İçinde kaç tane kart var toplamda?
yüz on yedi.
yüz on yedi. Senin mi sadece?
Hı, benim.
Bir miktar da Eymen'in var değil mi?
Emin de var da Emin'in yirmi üç.
Onun kaç tane? Hmm. Tamam. Şimdi diğer o kartlara başla o zaman.
Bunlar daha çok var.
Onlarda hangi oyuncular var?
Bunda da bir sürü oyun.
Aynı oyuncular var onlarda da.
Hayır.
Bu kartların özelliğini, bunların özelliği ne? Bunlar efsane ölenden bunlar.
Yani,
Ah, burnunu çarptım.
hayır, efsaneler bu seriden.
Ha, efsane onlar mı?
Hepsi değil ama.
Ha.
Bazıları efsane. Bak bu elmas mesela. Elmas. Efsane var bir tane. Neyse bak.
Tamam.
Bir şey diyeceğim. Bunlara göre bence bütün kartlarımı seviyorum yani.
Seviyorsun.
Ama en özel kartlar bunlar bence.
Her günde kart almaya devam ediyorsun değil mi?
Yo. Pazar günleri sadece.
Pazar günleri olarak belirttik değil mi oğlum?
Değil mi?
Evet. Haftada bir gün. Aslında önceden hemen hemen her gün kart alıyordun değil mi?
Evet. Bak.
Artık onu haftaya bir güne indirdik.
E, Karim Benzema.
Benzema evet.
doksan altı.
Hangi takım o?
Real Madrid.
Hmm.
Çok özel bir.
Kim?
Ronaldo. Cristiano Ronaldo.
E Ronaldo burada da vardı ama.
Orada da var işte. Aynı, ama bak bu yok mesela.
Ronaldo'nun buradaki puanıyla oradaki puanı aynı puan mı?
Oynayın.
Ronaldo. A aynı evet.
Aynı mı?
Burada doksan yedi, orada da doksan yedi idi.
Hmm. Tamam.
Gullit efsane kart.
Siz
Van Dijk.
Baba, abi, baba, baba,
okulda bunlarla kart oyun oynuyor musunuz?
Evet oynuyoruz.
Kazanmaca falan öyle mi?
baba, baba abinin bacağının üstünden geç, geçtim.
Hı hı.
Tamam da atlama ama.
Vinicius Junior.
Oğlum ayacak.
Vinicius Junior.
Kim?
Ya!
Vinicius Junior.
Ha.
Baba!
Ne oldu oğlum?
Ansu Fati.
Ama bacağından çıkıyor.
Baba Ansu Fati. Hagi sen biliyor musun?
Hagi'nin ismini biliyorum.
Aman yalım. Pesic. yetmiş.
Galiba onu da duydum bir aralar.
Ne?
Olabilir yani hatırlıyorum bir şeyler sanki. Evet devam et.
Ben hiç görmemiştim. Drogba biliyordum.
Drogba'yı da biliyorum.
Annem de biliyormuş.
Adını biliyorum.
Romario.
Annen de mi biliyormuş?
Hı.
Hmm, ilginç. Evet.
Cruyff. Ve annemin takımında biri geliyor.
Annen takımın neymiş oğlum?
Galatasaray.
Öyleymiş mi? Vay arkadaş.
Du du du.
Tabii ben takım
Yok ben gayeti
Takım tutmuyorsun.
tutmuyorum evet.
alayım.
Ya anlamıyorum.
Aha ben geliyorum. Ben ben ben. Tam ben değil miyim bu?
Ben gazete alayım.
Hem Beşiktaşlı. Sarı saçlı.
Abi ben gazete alayım.
Tamam.
E demin Fenerbahçeliyim diyordun ya.
Gazete alayım.
E ben de doğru doğru cevap.
Baba ben ga ben gazete alayım.
E demin Fenerbahçeliyim demiştin ama
Bir şey diyeceğim. Baba.
Yok ne var çıktım ben.
vazgeçtin.
Ben gazete alayım baba.
Bay bay.
Baba en sevdiğim renk sarı renk.
<laughs>
Weghorst Beşiktaşlı, sarı saçlı. Hollanda'yı seviyorum. otuz yaşında futbola başlayacağım. Tam ben değil miyim?
Baba, baba ben.
Benim bu, bu özel kart. Bu çok özel.
Baba.
Ama seksen dörtlü.
Efendim oğlum.
Ben neydim?
Bayağı özel. doksan sekizli.
Ben gayet gayet sirayım baba.
Galatasaraylıydın en son. Bay bay. <laughs> Bay bay.
doksan sekizli bir kart geliyor. Kim olabilir?
Kim olabilir?
Messi yok bu seride.
Ee, Messi'nin de doksan sekiz puanı vardı.
Baba neydim ya?
Messi de doksan sekiz bu seride de o seride de.
Baba neydim?
Bak. Orada doksan yedi mi doksan üç mü?
Galatasaraylı.
Baba ben gayet sirayım.
Bak baba Mbappe.
Galatasaray'ın diğer adını söyleyeyim mi sana?
Cimbom.
Cimbom diyorlar evet.
Bak.
Ne o kim? Mbappe.
Mbappe.
He doğru.
M eski eskiden Mbappe, Mbappe diye okuyordum.
Demin sormuştun.
Çünkü Mbappe diye yazılıyor.
Doğru. Artık okumayı öğrenince değil mi?
Ben o zaman da biliyordum okumayı.
Biliyor muydun? O zaman hı mı diyordun ona? Başındaki Mbappe.
Mbappe diyordum. Aslında Mbappe. Hakan Çalhanoğlu'nu hiç sevmiyorum. Bayağı çıkıyor. Lukaku.
Onun puanı kaç?
doksan dört.
Peki.
Cornelius da güçsüz.
Onu duymadım hiç.
Weghorst'tan güçsüz.
Tamam. Hepsini açmayalım bence.
Tamam.
Bu kadarlık artık fikir oluşmuştur. Değil mi oğlum? Arkadaşlarına kartlarını gösterdin.
Dur şunu da göstereyim mi? Şunu da göstereyim. Bu çok önemli.
Göster bakalım.
Bayağı önemli.
Kim o?
Benim için çok önemli yani.
Kim?
Maçlarda daha doksan iki doksan iki almış ama maçlarda daha doksan altı falan almalıydı.
Hangi takım? İspanya takımından doksan iki puan.
Yok. İspanya takımı değil.
He.
Vissel Kobe takımındaymış.
İspanyalıymış ama değil mi?
Evet ama İspanya.
Memleketimiz İspanya.
Ülkesi İspanya. Bunu da göstermem lazım. Minson. Güney Koreli.
Aa.
Tottenham. Minson ben biliyordum.
Ben onu ilk defa gördüm sanki burada be. Var mı daha önce onlar?
Ne?
Bunlar.
Minson.
Sende. Var mıydı?
Tabi görmemişsin diyor.
Görmedim. Niye görmedim?
Başkası verdi çünkü.
He. Ne, okuldan mı verdiler?
Bu mahalleden.
Hmm. Sen bayağı kart oynayan arkadaşım o zaman var diyorsun, değil mi?
Evet, Yiğit var ya, Yiğit'in de kartları var.
Aa, doğru ama o kart almaya seninle başladı sanki.
Ah!
Değil mi?
Yo, ben ondan gördüm.
Baba şöyle güneş yapacak.
Senden mi gördün?
Baba
Ha, yok yok o
O
şöyle ben.
benden o benden gördü.
senden gördü, evet. Doğru. O senden.
Baksana ne kadar kalın kartları.
Peki sen kimden gördün kart almayı?
Hani ilk önce markette gittiğimiz baba kart bunlardan alabilir miyim dedim.
Hmm.
Önceden de P U B G alıyordum. Çok eskiden.
Öyle mi başladık kart almaya?
Yok.
Baba şöyle sen bizi ikinizi ikimizi göreceğiz değil mi?
Bir gün şey alıyordum. Bu da en eski sarılardan.
Değil mi?
Evet oğlum.
Değil mi?
Bir keresinde e, şunlardan almaya başladım.
Aa, şimdi güneşeceğiz değil mi? Şimdi güneşeceğiz değil mi?
Bunlardan almaya başladım.
Doğru. Oğlum ne diyorsun? Sen
Sonra da alıştım işte.
Şimdi güneşeceğiz değil mi?
güreşeceğiz oğlum, evet. Evet arkadaşlar. Enes'in kartları tam yüz on yedi tane miydi oğlum? Sanki daha fazlaydı herhalde. Ben say- saymıştım.
Ondan
Böyle yüz altmış yedi idi sanki.
ondan bak.
Öyle bir şey hatırlıyorum.
Hadi güneş, güneş, güneş.
yüz on yedi.
Tamam, başlayacağız.
Güneş, güneş, güneş.
Evet.
Şundan hatırlıyor. Yok. Bizim okulda da toplam üç yüz elli yedi kişi var.
Hadi güneşelim artık.
Oku, okulumuzdaki sayı.
Ha, toplam.
Hmm, tamam. Evet, biz şimdi arkadaşlar bu videoyu kapattıktan sonra biraz güreş yapacağız.
Kardeşim istiyor.
Kardeşiyle beraber. Ondan sonra da değil mi Enes'le ödev yapacağız. Öyle mi oğlum?
Yazma yok ki. Okuma var.
Tamam, okuma var. Okuma yapacağız. Değil mi? O zaman herkese şu anlık iyi
Bay bay.
Bye bye.
akşamlar ve iyi günler.
Bye bye.
Bayağı çekmiyordum video, sonunda çektik.
Bye bye.
Evet. Bay bay.
Bay bay.